Coğrafi konumu anlattık, bitirdik. Şimdi coğrafi konumla ilgili e, tekrar mahiyetinde bir egzersizimiz var. Bununla devam edeceğiz. Şimdi öncelikle e, aynı enlem, aynı boylam üzerinde bazı kentler verildi. E, farklı iller verildi burada. Bu iller üzerinden yorumlarımızı yapacağız. Yani bu soruları yukarıdaki illere göre yapmamız gerekiyor. Ona göre yorumlamamız gerekiyor. İlk sorum, gece gündüz süre farkının en fazla olduğu kent neresi? Şimdi ülkemizde veya dünyada ekvatordan kutba doğru gece gündüz süre farkı artar. Yani kutba doğru artıyorsa kutba en yakın kentte bu fark en fazla olur. E, verilen iller içerisinde Artvin kutba en yakın olduğu için biz Artvin'i almalıyız. Devam ediyorum. Yıl içinde güneş ışınlarının en büyük açıyla geldiği Türkiye'nin en güneyine her zaman güneş ışınları en büyük açıyla gelir. Yani nereye? Kilis'e. Tarih fark etmez, her zaman en güneyde kim varsa orasıdır. Verilen iller içerisinde Kilis. Bazı arkadaşlarım Hatay demesin. Normalde Hatay doğrudur ama ben buradaki illere göre yorumluyorum. Gölge boyunun en uzun ve en kısa olduğu kentler. E, gölge boyu ekvatordan kutba doğru uzar. Kutba en yakın olan yerde en kısa, pardon en uzun. E, ekvatora en yakın olan yerde en kısa. Yani gölge boyunun en uzun olduğu yer Artvin. En kısa olduğu yerde ekvatora en yakın olan Kilis. Yerçekiminin en fazla olduğu yerçekimi kutba doğru artar. Yani kimde fazla o zaman? Kutba en yakın Artvin verilen iller içerisinde. Çiziksel hız ekvatorda fazladır. Kimde en fazla verilenler içerisinde Kilis. Tam grup süresi. Bu süre ekvatordan kutba doğru uzar. Temel nedeni ise çiziksel hızın azalmasıdır. Bunun en kısa olduğu, bakın kutba doğru uzar diyorum tam grup süresi. Ama bunun en kısa olduğunu bana sormuş. O zaman e, ekvatora en yakın olan kent yani Kilis. Devam ettim. Güneş ışınlarının atmosferde tutulma oranının en fazla olduğu kent. Şimdi güneş ışınlarının atmosferde tutulma oranı ekvatordan kutba doğru uzar. Yani güneş ışının geliş açısıyla ters orantılıdır. Bir yere güneş büyük açıyla geliyorsa atmosferde tutulması azdır. Kısa yoldan geldiği için e, tutulma az. Ama bir yere uzun bir yoldan geliyorsa tutulma oranı fazladır. Dolayısıyla kutba doğru bu fark e, ya da tutulma oranı artar diyorum. Bu oranın en fazla olduğu yer kutba en yakın olan Artvin'dir. Tarih fark etmez, her zaman böyledir. Şimdi biraz aşağı geliyorum. Aşağıdaki sorularıma bakayım. yirmi bir Mart'ta güneşin aynı anda doğup aynı anda battığı kent merkezleri. yirmi bir Mart'ta güneşin aynı anda doğup battığı yerler aynı boylam üzerindeki kentler. Yani Sivas, Maraş, Kilis. Aynı boylam üzerindekiler. Sivas, Kahramanmaraş ve Kilis.
otuz yedi doğu boylamı üzerindeki kentlerin başlangıç meridyenine olan uzaklıkları eşit midir? Bakın burası otuz yedi doğu. Şimdi bunların acaba başlangıç meridyenine, yani şunu ben düzgün çizemedim ama siz düzgün kabul edin. sıfır Greenwich uzaklıkları eşit midir? Hayır, eşit değildir. Hocam neden eşit değil diye bana sorarsanız size şöyle açıklayabilirim. Şöyle göstereyim. Şu Greenwich olsun sıfır. E, meridyenler arası mesafe ekvatordan kutba daraldığı için ekvatorda mesafe geniş, kutba yakın olan yerde mesafe gittikçe daralır. O zaman aynı boylam üzerindeki noktaların başlangıç meridyenine uzaklıkları eşit midir? Hayır, eşit değildir. Kutba yakın olan da mesafe daha yakındır. Şimdi iki sorun var. Başlangıç meridyenine ve tarih değiştirme çizgisine en yakın kentler. Şimdi başlangıç meridyeni şuradan geçer. Pardon, yamuk çizdim. Hep yamuk çiziyorum ama idare edin. Şu sıfır başlangıç meridyeni. Burada da yüz seksen derece doğu tarih değiştirme çizgisi var. Buna göre başlangıç meridyenine en yakın olan en batıdaki Aydın, tarih değiştirme çizgisine en yakın olan da en doğudaki Artvin olur. Aşağı geliyorum. Yazayım. Başlangıç meridyenine en yakın olan verilenler içerisinde en batıda kalan Aydın, en tarih değiştirme çizgisine en yakın olan da Artvin, yani en doğudaki kent. Şimdi bu soruma geliyorum. Bu önemli. yirmi bir Haziran'da Aydın'dan hareket eden bir kişi. Şimdi tarihim yirmi bir Haziran demişim de şu yirmi bir Haziran'ı şöyle bir yapayım. yirmi bir Haziran bizim için hangi mevsim? Kuzey yarımküre için. Ya da ben bunu şöyle daha geniş bir alana çizeyim. Daha akılda kalıcı olsun. Bir saniyenizi alıyorum. Burası yirmi bir Haziran tarihi. yirmi bir Haziran tarihi kuzey yarımküre için yaz mevsimi, güney yarımküre için ise kış mevsimi. Bana diyor ki Aydın'dan hareket eden bir kişi gittiği yerde gündüzlerin daha uzun olduğunu. E şimdi yirmi bir Haziran aşağıda yaz, kuzeyde pardon aşağıda kış, kuzeyde yazsa. Yaz olan yere doğru gidersem gündüzler uzar. Yani yirmi bir Haziran'da gündüzün uzun olması için daha kuzeye doğru gitmem lazım. E, yerel saat de daha ileri olacak diyor. Yerel saatin ileri olması için de doğuya gitmem lazım. Yani Aydın'dan kuzeydoğuya doğru gidersem hem gündüz süresi daha uzun olur hem de yerel saat daha ileri olur. Haritaya geliyorum. Aydın'dan kuzeye gidersem gündüz uzun, doğuya gidersem de saat ileri. Dolayısıyla gündüz süresinin Aydın'a göre en uzun, yerel saatin Aydın'a göre en ileri olduğu kent Artvin olur.
Aşağıda başka sorun var mı? Yok. Buraya yazıyorum. Artvin diyorum. Peki geldim buraya. Yerel saat, ulusal saat farkının en fazla en az olduğu şehirler demiş. Şimdi ulusal saatimiz bizim neresi? Şu anda Türkiye'de yıl boyu kullanılan ulusal saat Iğdır. Bu farkın en az olduğu yer Iğdır'a en yakın kent Artvin. Bu farkın en fazla olduğu yer de şu Iğdır'a en uzak olan Aydın. Türkiye'de yirmi bir Haziran'da gölgenin en kısa olduğu kent. Arkadaşlar bakın burada tarih tamamen aldatmacı için aynı şekil burada da var. Tarih fark etmez. Türkiye'de her zaman gölge boyu en kısa en güneydedir. Kilis'tedir. yirmi bir Haziran'da da yirmi bir Aralık'ta da. Tarihi vermemin amacı kafanızı karıştırmak. Unutmayın. Güneşin her zaman her zaman en güneye en büyük açıyla gelir. Gölge de her zaman en güneyde en kısadır. Tarihler sadece kafa karıştırmak için. Bir de bu sayfada bazı nokta atış bilgilerim var. Gerçek alan iz düşüm alan farkının nedeni. İkisinde de alan diyor. Alanı değiştiren temel unsur eğim ve engebeydi. Eğim engebeye bağlı olarak gerçek alan iz düşüm alan farkı değişir. Türkiye'de eğim engebe farkının en çok olduğu yer Doğu Anadolu. Bu farkın en az olduğu yer ise yer şekillerinin Türkiye'de en sade olduğu Güneydoğu Anadolu. Bazı kaynaklar yer şekillerinin en sade olduğu yeri Güneydoğu Anadolu değil de Marmara olarak kabul eder. Bu yanlış bilgidir arkadaşlar. Doğru bilgi gerçek alan iz düşüm alan farkının en az olduğu, yer şekillerinin en sade olduğu bölge Güneydoğu Anadolu. Bunu böyle kabul etmelisiniz. Geldim gerçek sıcaklık indirgenmiş sıcaklık farkının nedenine. Sıcaklığı değiştiren yükseltidir. Bu farkın nedeni yükselti. Yükselti farkının en çok olduğu yer gene Doğu Anadolu. Ama yükseltinin en az olduğu yeri sorarsa işte o Marmara'dır. O zaman buradan bir şey öğrenelim. Marmara yükseltisi en az, Güneydoğu Anadolu ise yer şekilleri en sade olan bölge. Ayrıca enlem farkı en fazla olan bölgeyi sormuş. Kuzey-güney yönünde en geniş bölge Doğu Anadolu. Kuzey-güney yönünde en dar olan bölgede Karadeniz. Boylam farkının en çok olduğu yeri sormuş. Doğu-batı yönünde en geniş bölge neresi? Karadeniz. Bunların her biri birer soru tipidir. O nedenle açıklıyorum. Ayrıca burada bir hap bilgim daha var. Gece gündüz sürelerini sorarsa, size süre sorarsa cevabımız her zaman enlem. Saatleri sorarsa boylamdır. Bu etkinlikle coğrafi konumu genel itibariyle tekrar etmeye çalıştık. Herkese kolay gelsin.